Evet canlar dostlar. Bir of çekerekten daha işe, şiirimize başlıyoruz. Of of. Of ne of ne of of aman of. Sevdiğime, deniz gözüme gelsin bu şiir. Onun için yazdım. Ah benim tatlı mı tatlı güzel yarim. Gözleri güzel güzel özel mi özel yarim. Herkesten çok çok sevdim seni, anla artık yarim. Sever misin beni deniz gözlü güzel sevgili yarim? Bir baktım aşk kokan cennetliklerin yoluna yarim. Baksın artık seni sevmeyenler kendi yoluna yarim. Gidelim seninle aşk kokulu sevgi yoluna yarim. Sever misin beni deniz gözlü güzel sevgili yarim? Aşık oldum sana, anla artık sevgili yarim. Kölen olurum sonuna kadar senin yoluna yarim. Ölünceye kadar beklerim özü sözü bir. Beklerim seni özü sözü bir yarim. Sever misin beni deniz gözlü güzel sevgili yarim? Ne olur anla artık beni bir tanem sevgilim yarim. Aşkından virane harap oldu yarim. Oldum yarim. Ölürüm senin uğruna, anla artık yarim. Sever misin beni deniz gözlü güzel sevgili yarim? Bıktım artık sensiz, zindan oldu bu hayat yarim. Karardı dünyam, zifiri karanlık oldu dünyam yarim. Durur apansızca hayat, bir ömür boyu seni beklerim yarim. Sever misin beni deniz gözlü sevgili yarim? Anladım ki seni sevmek sonum oldu yarim. Artık karardı dünyam, karanlıklardayım güzel yarim. Aşkım ol, aşkım ışığım ol ne olur güzel yarim. Sever misin beni deniz gözlü sevgili yarim? Of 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 ki ne of be. Of aman of. Of aman Nalan. Aşkım Nalan. Evet. Aşkım Nalan'a gelsin şiir. İsmini de telaffuz ettim artık arkadaşlar. <sighs> Ah ah.